Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Hatay'da seksen yaşındaki Hüseyin Şen ve seksen üç yaşındaki Mehmet Şen kardeşler, sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde evlerinde işkence edilerek yaşamlarını yitirmişlerdi. Bunun üzerine yakınları ise Müge Anlı'ya başvurarak katil veya katillerin yakalanmasını istemişti. Detaylara geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının son bölümünde, işkence gecesinin ardından hastaneye kaldırılan Mehmet Şen'in hayatı son bulmadan önce jandarmaya verdiği yanıtların görüntüsü yayınlandı. Jandarmanın sorularına göz ve dudak işaretleriyle veren yaşlı adam, o gece bakıcı Emel ile ilişkiye girdiğini ve bu yüzden kendisini bu hale ağabeyi Hüseyin Şen'in getirdiğini söyledi. Cinayetin hangi sebeple işlendiğine işe aşk yanıtını verdiği görüldü. Bu görüntülerin ardından Müge Anlı, iki kardeş birbirini bu hale getirdiyse bahçenin demirini kim kesti? Evdeki telefonlar nerede? Emel Hanım'ın o gece yaşananları da duymaması mümkün değil. Parmakları kesilinceye kadar işkence gören iki kardeşin sesini hangi uykuya yatarsanız yatın duymamanız mümkün değil, diye konuştu. Peki arkadaşlar, sizler bu yaşanan olaylar ve Müge Anlı'nın yorumları hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.